Bakın bir hayalet yapabildim. Ben şey deneyecektim. Kar olan yerlere acaba kar yağıyor mu? Onu denemek için bunu yapıyordum.
Atahan, hadi aşkım. Hadi canım.
Kaç 30 çarpı 33 alan şu an 1 çarpı 1 alan dönüştü 0 çarpı 0. 3 çarpı 3, 2 çarpı 2. Arkadaşlar hiçbir biyom komutu yapmadım. Benim olsun şu an hiçbir biyom komutu kullanmadım. Bakın çimleri daha yeşil yapan şey. Bak burada daha soluklar, burada daha renkliler. Hiçbir biyom hilesi kullanmadım. Ve kakaolar. Bakın sesine bakın, odun kırıyormuş gibi. Sadece biraz daha tok bir sesi var. Karpuzlar. Bakın. Keşke karpuz gibi yumuşak bir ses olsaymış. Bu arada o Ada. Ada. Bu, yani gittiğiniz yeri buldum sanırım. Hem de benzer bir yer. Ama bu biraz daha uzundu. Şimdi bu arada baksanıza. Ve uzuyorlar. Ve baksanıza. Bunlar çok daha yeşil. Oo, bambu. Bakın normal Random Speed çok yüksek olduğu için bir gecede bunlar ne kadar yükselir bilmiyorum. Random Tix. Pardon girdim. Arkadaşlar şu an Random Tick Speed.
Bekledim, bekledim. Kapı açıldı.
Arkadaşlar bakın. Şu an Random Tick Speed acayip yüksek olduğu için. Bakın şu an az önce neredeydi? Şimdi nerelere geldi? Arkadaşlar hızlı tarım yapmak istiyorsanız Random Tick Speed'i açın. Çünkü çok işinize yarıyor. Dünya oluşum hızı. Ama doğru oynarsanız başınıza bela alırsınız. Çünkü yani tüm hayvanları da hızlı doldurursunuz. Bakın şu an Random Tick Speed acayip yüksek olduğu için zor yapılır diyecektim ama eğlendim. Bu arada neden bu kadar yeşil bu biyom?
Merhaba arkadaşlar. Bakın bu sefer kalemi kullanıyorum. Kalemi kullandığınızda hareket yapamıyorsunuz ama bakın. Bakın şunun gölgesini aldım. Bakın gölge böyle. Biraz aksamını yanlış yapmış olabilirim. Ama gölgesinin temi temi böyle. Ya da şöyle yapayım daha iyi. Bakın böyle gölgesi toplanması biraz yanlış sanacağım. Bir creeper yaratmak için yeterli bir sebep. Şu an ağacın kodlanması bile bana iğrençlik getiriyor, biliyor musun? Ağacın blok kodlanması. 33 çarpı 33 blok üzerinde kodlanmış. Yanlış söylemiş olabilirim ama bakın. Şu görsel beni iğrendiriyor yani. Belki kaya olsa da benim bir yere kaya olmaması istiyorum. Bir tane Tiger blok mu gördüm orada? Bir tane Tiger blok gördüm. Ha, Tiger blok benzeyen bir. Arkadaşlar. Kuma. Bambu yerleştirdim. Hiçbir hile kullanmadım. Ama bambu yerleştirebiliyor muyduk biz? Kuma bambu yerleştiriyorum. Biraz daha ama biraz daha kısa büyüyor. Yani büyümesi biraz daha uzun sürecek. Ha, şu an kum kazandı. Kum ileri gidiyor. Nadiren gidiyor bu. Şunu da ben büyüteyim. Geçmesine izin vereceğim. Bir dakika bekledim. Oha bakın bu daha büyümüş. Diğerine. Arkadaşlar bir blok daha yükseldi sanırım. Oo, şimdi yükselteyim sadece. Başka bir şey yapmayacağım. Kuma yerleştirmek bir saniye. Su yerleştirebilir miyiz? Çünkü kuma yerleştirebiliyorsak su içindeki kumları yerleştiremiyoruz. Ama normal kumları yerleştiriyoruz. Öyle suyu kumun içine karıp kumun içine koy. Ama arkadaşlar ben normalde düz bir alan istiyordum. Ya, düz bir alan yapamadım.
Grönland speed yüksek olduğu için öyle diyorlar. Daha normalde verir ama böyle normalde yani gündüz zamanı kar toplamak istiyorsanız. Ama yani kar hemen erimez ki. Grönland speed'de biraz düşürmeleri lazım. Çünkü bir de yapmak isteyebilirsiniz karlardan. Çünkü güzel bir kar. Kar güzel bir yok. Hangi sürümde? Bir saniye. Ben yeni dünya açacağım ama ne kadar dünya açtım onu sayamayacağım. 54'müş. Minecraft'ın benim yerine saymış. Şimdi 55. dünya açıyorum. Bazen buralarda macera modu geliyor.
Benim bıraktığım günden beri duruyor.
Düz. Ve şimdi de tek ihtiyacımız olan dondan.
Yaşlılarla kızlarımı Getirmem bak gittiyse ben hadi salıya kadar ne gidin yedin. Getireyim hemen. Getirmem ben. Bugün de getirmem.
Bir dur.
Yoğurtları, moğurtları
Çiğ bak. Egzotik yiyecek reyonu. Onu. Bu ne?
Anne. Bak sakın ha. Şey yaparsın.
Arkadaşlar. Ah, bir saat görüşürüz gün arkadaşlar.
Anne yapmadığın şey değil sus.
Ekran paylaşımla video çekiyorum. Bu arada. Time set day sabah çektim. Bu arada karakterim bu benim. Oyma kesme taş tuğlası ve oyma taş tuğlası ve kesme kitap. Bu neydi ya? Kesme taş tuğlası mıydı ismi? Çiğ var. Yine bak ilk tuğla, ikinci tuğla ve üçüncü tuğla. Birinci tuğla, ikinci tuğla ve üçüncü tuğla. Yani tüm bu kırmızı en son çıktı. Bu ondan önce çıktı. Bu da ilk çıktı. Yani bayağı bir yıl değişti. Bakın. Şimdi ses.
Atan. Açtım bak. Dakika dakika diyorsun.
Ama beni de kızdırıyorsun ya. Anne sen yatak odasına Kapattı peteğini.
Arkadaşlar bakın. Sesler bak. Bak normal tuğlanın koyma sesi. Nether tuğlanın koyma sesi. Kırmızı nether tuğlanın koyma sesi. Kırılma sesler. Duyuyorsunuz. Bakın yürüme sesi. Yanlışlıkla yaptım. Hadi arkadaşlar şimdi Nether'a gideceğiz. Nether'a gidemezsin korkuyorsun diyen olabilir. Ama ben Nether'a gittim bayağı. Fazla mı koydum? Nether'a bayağı gitmiş olanlar... Ah, bir blok daha yükseltmem gerekiyor. Portal büyüklüğü neden bu kadar anlamadım. Çakmağı unuttun diyenler olabilir. Ama giremezsin diyenler var şimdi. Girdim. Arkadaşlar bir güzel. Bazalt bloğumu gördüm. Arkadaşlar bazalt... Bir saniye arkadaşlar. Gördüm ne? Arkadaşlar üzgünüm ders demişim pardon. Toplantı yani 10 dakika sürdü. Üzgünüm bakın. Bazalt haritasında olduğum için giremesinler. O yüzden ha bir de kimse yok. Astrolop. Acaba dünyayı yakabilir miyim? Anontik bir yükseltirsem. Anontik bir yükseltirsem unutmuşum. Arkadaşlar. Acaba bakın. Bak saat burada. Bakın şimdi. Saati gece yarısına çektim. Bakın. Bakın. Saatler. Yani hangi saatte olsak da bir zaman alırken de bize saati gösteriyor. Bir saniye neye? Ne? Ne? Full altın zırhlı mı bu? Bakın yani bazen böyle şeyler de geliyor nadiren ama telefon versiyonunda acayip geliyor. Tüm canlar yanar.
Bu ona bulaştığında ışık gider. Altın biraz pilates gibi olduğu için. Ah, öldürdüm.
Gitmeye 110 lira para verdim.
Creeper'ı yak diyor orada. Yak.
Allah zaten Allah
Yak butonu açamadım bir türlü. Creeper.
Annem
Yak.
anlatmadım.
Oo, yaktım ve patladı Creeper. Ya artık Creeper'ı patlatmanın yolunu buldum. Yakacağım. Ve o patlayacak. Patladı. Yakamadım.
Yapamam, yapamam.
Yak. Yakamadım. Yak. Yakamadım. Yak. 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 Arkadaşlar sanırım ben biraz giriştim.
Fatma'nın iki
En sevmediğimiz zombi. Zombi keşke girmeseydi oyuna. Çünkü biraz kolay olurdu zombi olmasaydı. Canavarlar olmasaydı ama biraz daha iyi popüler kılmak için sanırım böyle yaptılar. Oyundaki her şey ama oyundaki geçmişi engelleyemez. Örümcek ağı geldiği zaman biz çok zorlanmıştık. Çünkü oyunu zorlayacak bir şey olmuştu da. Ha ben yerimi kaybettim diyecektim. Astrolog da hep bir astrolog. Yanma animasyonu eklenmiş. Üstünde deri var. Deri yakar biraz sanırım.
Yem bitmiş orada.
Yak. <laughs> Çok akıllıca yaptım.
Atahan bitti mi teyzem?
Bir saniye.
Bitti mi? İki tane. Saniye burada.
Güneş doğuyor. İzleyeceğim gün doğumunu. Gün doğuyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tam tepeye çıktığında yanıyorlar. Bir anda olmuyor. Ha, şimdi yanıyorlar.
Hayır. Ben yerim. Yiyemezsin.
Aa, tekstür pek mi var bende şu an?
Yiyemezsin. Yedirmem. Yedirmem dedim.
A plus'tım. A plus plus. Evet. Tekstür pek mi?
Çok çok iyiler diyorum. Ekmek size göre.
Bakın kreatifde okunuz yani yayınız varsa yaya ihtiyacınız, oka ihtiyacınız yoktur. Gördüğünüz gibi tek attı. Bir saniye. Yanında şöyle yapalım. Şöyle. Olmadı. Ne dakika. Ha, buradaymış. Duman fırını ve bir kömür. Duman fırını. İknet. Böyle duman fırınından duman çıkıyor ama bakın büyük duman çıksın artık. Şu güncellemeyi yapsınlar bir de. Şu güncelleme. Bir saniye bir bekle. Çok az kaldı. Altına bunu koyunca bakın daha güzel duman çıkıyor. Şunu yapsınlar. Neden siyah çıkıyor? Çünkü altına şey koydum. Yani şu
Gülay götürsün bunu.
Koy dedim oraya.
Bir saniye. Git. Aa, piştiğinde de bu umarım sönsün ya. Ben altına onu koyduğum için sönmüyor. Sen uğraş. Yanıyor. Yanıyor diyebilirsiniz. Minecraft bilmeyenler. Ha dün dur dünkü video atladım değil mi? Ha bakın şu an duman çıkmayacak ama dünyayı patlatacak bir şey biliyorum. Bunun için görünmez olmam gerek. Çünkü Wither çağıracağım. 8 dakikalık görünmezlik etkisini al. İç. Ve şuraya bak. Hiçbir şey yok değil mi? Şimdi de o ana girelim. Wither anına. Wither, Wither, Wither her zaman öldürür. Wit, wit, Wither. Wither, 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 wit, Wither. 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 Wit, wit, Wither. Wit, wit, Wither. Arkadaşlar ismi Wither'ı doğurdum. Bir tane daha yaparsam. Bir tane daha yapıyorum.
Baba o sütü.
Devam edeceğim.
Aferin oğlum. İçmişse içmemişse teşekkür ederim.
3 tane Wither var. 2 tanesini canım görüyorsunuz ama esas 3 tane var. Hepsi ayrıldı. Zaten şu an dünyada 3 tane Wither var. Şu anda asıl şu an 3 tane Wither var. Ama Wither sadece bir tane olmak istiyor ama Wither'ı şimdi doğmasını engelleriz. Wither şimdi doğamayacak.
Yoğurdu bozulmaz ama bu bozulur. Bir şey yapmayacağım. Dökeceğim içine. Oradan oraya böyle bir acımsı bir tuhaf tadı oluyor. Bana dökecek ne bileyim. Yersen hasta olur. O mayalı yoğurdu
Uçabilir belki ama.
yenmez.
Neden uçmadı bir tür? Şimdi mi uçacak? Yan geldi. Şimdi mi doğacaksın? Doğ. Doğmuyor. Şimdi doğuyor. Bu dünyayı patlatacak tek bir kişi var.